Nereden geliyorsun? Ankara'dan. Şekle gidemedim.
Biliyorum Abi temiz yok çıkarıyor, bir daha arayabilir misin? İsa abi bir daha arat.
Tamamdır abi, yoksa
Usta, kaporta ustası. Ben
Abi yardımcı olun. Yardımcı olun.
Bak adama ne dedim?
Arabanı değil malını bırak, paranı bırak. Altını ve servetini bırak.
Öndeki aracın,
Araç öndeki araç. Tamam, bir ifade alacağız zaten.
Nasıl oldu?
Kaza biz ışıkta duruyorduk. Bir mühendis kızımız geldi, arkada çarptı bize. Dört yaralı. Ee, bir de bana bir şey olmadı. Allah'a bir şükürler olsun. İnşallah da, da bir şey olmaz.
Sizin araçta mı dört yaralı var?
Ee, he, bizim araçta dört yaralı var. Dört yaralı.
Şoför kimdi sen? Nereye gidiyordunuz?
Ee, Ankara'dan Ağrı Patnos'a.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Öbür şoförde bir şey var mıydı?
Yok. E, kızımızda bir şey yok. Allah'a bir şükürler olsun, bir şey olmadı. Bir şey de inşallah Allah'ın izniyle olmayacak. Hepimiz de sağsın. E, gelirse de mala gelsin, cana gelmesin.
Sizin adınız?